Evet arkadaşlar, bugün Düziçi Sabun Çayı Şelalesi'ndeyiz. Şu an şelaleye doğru ineceğiz. Aşağıya doğru yüksek bir merdiven var. Yavaş yavaş iniyoruz. Çok dikkatli olmanız lazım. Her an yuvarlanabilirsiniz. Merhaba de oğlum.
Merhaba.
Evet. Sabun şelalesi bu şekilde arkadaşlar. Bayağı yüksekten dökülüyor. Dibine doğru yaklaşmaya çalışacağız. Oo, balıklara bak. Evet, suyun aktığı yön bu taraf. Burası da şelalenin olduğu yer. Kalabalık, gördüğünüz gibi insanlar gezmeye gelmişler buraya. Hem bayram tatili hem hafta sonu. İkisi birleşti. Suda balıklar da yüzüyor. Evet, şelalenin üst tarafında da insanlar var, görüyorsunuz. Evet, buraya da merdiven yapmışlar. Evet, burası gerçekten çok serin. İnsanlar eğleniyorlar.
Evet, şimdi karşıya geçeceğiz. Oğlum sen orada dur da ben şu taraftan geçeyim. Biraz da sen çek. Al tut bunu. Ekrandan tutma oğlum, ekrandan tutma. Ekrandan tutarsan olmaz. Şöyle.
Baba.
Evet, şelaleye doğru geçeceğiz. Ha, tamamdır.
Allah'ım.
Evet. Şelaleye geldik. Şelale çok güzel. Muhteşem.
O zamanlar çok su çok mu soğuk acaba?
Nasıl oğlum?
Su çok mu soğuk acaba? Donuyorlar.
Yellesene.
Yok, o kadar da değil. Ama içinde kaldım mı ya da şuralarda falan dolaş.
Ekrana konuş da oğlum. Bir bakalım suya. Bir elle suyu. Heh.
Su o kadar da soğuk değil. Böyle birazcık soğuk. Ama şu taraflarda falan soğuk olabilir yani şelale diplerinde.
Evet.
Ben de girmek istiyorum.
Hazırlıklı gelmedik ama.
Benim malı benim malım zaten ya. Allah'ını seveyim ya. Ben de kardeş.
Burada bir mağara da var. Oo, serin, buz gibi vallahi. Mağaradan serin bir hava geliyor. Yukarısı açık. Mağara görünümünde bir yer burası. <laughs> Hazırlığı yapıyor musun? Orası nasıl, soğuk mu? Soğuk mu orası? Evet. Şelaleye indiğimiz yer burası. Buradan geldik. Evet, sabun çayı bu şekilde arkadaşlar. Videomuzu burada sonlandırıyorum. İyi seyirler. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.